Mensubu arkadaşlarımıza öncelik verirsek otururlarsa çok memnun oluruz. Çünkü biliyorsunuz bu toplantının esas amacı onlara bilgilendirme yapmak. Kadim Genel Başkanıma vereceğim.
Tarihi bir olayı çok yakında Gaziantep'te gerçekleştireceğiz. Uluslararası İş Formu 1995 yılında kurulmuş, dünyanın dört bir tarafında uluslararası toplantılarla ülkemiz iş adamlarıyla dünya iş adamlarının entegrasyonu için çok ciddi faaliyetlerde bulunan ve 27 yıldır her yıl dünyanın bir yerinde bu faaliyetlerini pandemiye rağmen sürdürebilmiş tek organizasyondur. Bildiğiniz gibi MÜSİAD, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği de 1990 yılında kurulan ve bugün 12.500'ü aşan üyesiyle Türkiye'nin ve dünyanın en önemli sivil toplum iş adamı örgütüdür. Bu işbirliğinden Uluslararası İş Formu İBF ve MÜSİAD'ın işbirliğiyle inşallah Gaziantep'te 11 Haziran günü ikinci Türk-Arap İş Adamları Zirvesi'ni gerçekleştireceğiz. Öncelikle ifade etmek isterim ki bu tür büyük organizasyonlar yerel örgütlerin desteği olmadan gerçekleştirilemez. Dolayısıyla tekraren Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve diğer belediye başkanlarımıza hasreten teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Gaziantep gerçekten tarihi günlerinden birini yaşayacak. Çok büyük bir organizasyon. Dünyanın birçok yerinde uluslararası bir iktisat işbirliği olacak, iktisadi işbirliği olacak. Alım satım heyetleri olacak. Gaziantep'in potansiyelini biliyoruz. Bu potansiyelin dışarıda fark edilmesi, özellikle MÜSİAD tarafından da fark edilip buraya bu potansiyelin ortaya çıkartılmasına katkı sunulması bizi ziyadesiyle memnun etti. Ben yerelde buna destek veren Büyükşehir, Şahinbey, Şehit Kamil belediyelerimiz başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyor, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bizim için 90'lı yıllarda kurucu genel başkan olan, bizim abimiz olan, çok kıymetli abimizin vizyonu, iradesi, inancıyla bugün başlatmış olduğu çalışma, değerli belediye başkanlarımız Şahin Bey, Şehit Kamil Belediye Başkanlarımız, MÜSİAD'ın Türkiye'deki temsilcileriyle birlikte Gaziantep'in temsilcileriyle huzurlarınızdayız. Neredeyiz? Şehri Ayıntabı Cihan'dayız.
Evliya Çelebi'nin bütün dünyayı dolaşıp dünyanın göz bebeği dediği merkezdeyiz. Neredeyiz? İpek yolunu kalkınma yoluna dönüştürmüş, kardeşlik yoluna dönüştürmüş, vahdet ruhunu ete kemiğe büründürmüş bir şehirdeyiz. Kalkınma yerelde başlıyor, demokrasi yerelde başlıyor. Belediye başkanlarımız, bugün iki merkez belediye başkanlarımız bütün gücüyle buradalar. Sayın Valim hepimizi koordine ediyor. Bu çok önemli bir birliktelik çünkü birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğuyor. Gaziantep modeli de tam bu model. 500 bin mülteciyle 10 yıl birlikte yaşayan ve bunu bir kalkınma projesine dönüştürmeye çalışan bir şehir burası. O yüzden bu çalışmalar çok kıymetli. Pastamız büyüyecek, ekonomik kalkınmamız güçlenecek, sosyal adaleti ve sosyal barışı sağlayacağız. Bizim medeniyetimizin bize verdiği talimatla birlikte bu yolculuğa devam edeceğiz diyorum. Şehir Emin olarak 2 milyonun bize emanet olduğu anlayışıyla bu yapılan çalışmaların sonuna kadar arkasında olduğumuzu ifade ediyor. Bütün katılımcıları hürmetle, saygıyla selamlıyorum.